Orada herkes ölecek. Kimsenin kurtulma şansı yok. Diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam, eğer o yukarıdakiler bu aşağıdaki aptallara müdahale etmezse, o beyinsizlere müdahale etmezse bu gemi batacak, hepsi helak olacak. Ama eğer onlar müdahale eder de onları bundan men edecek olurlarsa hem o kendileri hem de o mücrim olan günahkarların da kurtuluşuna sebep olurlar diyor. Yani anlatmak istediği budur ki eğer biz insanları kendi günahlarıyla baş başa bırakırsa sonra Rabbim türlü türlü bela ve musibetleri insanların üzerine yağdırıyor. Bak bugün korona dünya ekonomisini yedi. Aynı keza insanlar 2 senedir diken üstünde. Herkes korkular içerisinde. Millet ya Covid-19 çıkmış, millet daha çok dinine, imanına, ahiretine sarılacağına herkes evine sığınmış. Bilmiyorlar ki Allahu Teala ölümden bahsettiği zaman onlar burçların, kalelerin, zırhlı yapıların arkasına saklansa da mutlaka ölüm onları bulacak. Adamın birisi kalkmış, kendine ada satın almış bir zengin. Adada da kimseyi sokmamış, adada korona bulaşmış, adam ölmüş orada. Çıktı yani televizyonlara kadar çıktı. Bu adama 100 kilometre deniz, okyanus açığındaki bir adaya nasıl mikrop bulaşmış? Çünkü onun ölümü oradaydı, onunlaydı, o da orada ölecekti. Hatta bununla alakalı anlatılan bir hikaye, rivayet vardır. Diyor ki Beni İsrail döneminde Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ı Azrail ziyaret eder giderdi. Belli görevler için uğrardı. Onun da bir veziri var. Mümin bir insan. Bir gün Hazreti Süleyman'la bazı devlet işlerini görüşürlerken bir adam geliyor. Yani çok tanımadı, görmedi, heybetli biri geliyor. Adama bir bakıyor ama adamın kalbine bir korku giriyor. Anlatılmaz. Çok korkuyor. Bunun üzerine o oradan ayrılınca diyor ki ya Süleyman bu kim diyor, bu Azrail. Vallahi diyor ben çok korktum. Bana acayip bir baktı diyor. Ya Süleyman diyor rüzgarları emret de beni Hindistan'a göndersinler. Yani ben oraya gitmek istiyorum. Yani bir noktada korkudan kaçıyor yani. Kaçıyor. Sonra Hazreti Süleyman Aleyhisselam rüzgara emrediyor. O da bir halının üstüne oturuyor ve götürüyor. Hindistan'a götürüyor. Aradan belki bir saat, yarım saat geçmeden Azrail Aleyhisselam bir daha geliyor. Bu da ona soruyor. Diyor ki sen benim vezirime niye öyle acayip ve tuhaf baktın? Ya Süleyman diyor ben diyor <clears throat> gelirken diyor Levh-i Mahfuz'da diyor ölecek olanların listesini alırım. Ben onu yarım saat sonra canını almam gereken yer Hindistan'ken senin yanında gördüğümde tuhafıma gitti. Yani böyle garipsedim diyor meseleyi. Onun için ona baktım. Ama Allah'a hamdolsun diyor gittiğimde canını alacağım Levh-i Mahfuz'da isminin yazıldığı yani ruhunun kabzedileceği noktada onu buldum. Onu da canını aldım buradan gidiyorum diyor. Yani insanlar aslında bazen ölümden kaçarken, ecelden kaçarken hakikate giderler yani.
Mesela adam depremden kaçmış, trafikte ölmüş. Çok böyle vakalar vardır. Adam iki deprem aşmış, üçüncüde trafikte ölmüş misalen. Onun için yani insanın aslında kurtulma şansı olmayan bir süreçtir. Hatta münafıklar Uhud Harbi'nden sonra ne dediler? Sahabeye dediler ki ya siz bizi dinleseydiniz, biz 300 kişi Muhammed'i terk ettik, biz ordudan ayrıldık, biz canımızı kurtardık, siz öldünüz, yaralandınız, darbe yediniz. Eğer siz bizi dinleseydiniz bu kadar musibet ve belalar başınıza gelmezdi. Yani hem sapık, hem sapkın, hem mücrim, hem de üstüne de kibir mevzusu yapıp bir de yaptıkları şey çok da faydalı ve iyi bir şeymiş gibi gösterince Allahu Teala ayet indirdi onlara, dedi ki hadi dedi, eğer siz sözünüzde doğruysanız ölümü de üzerinizde kaldırın da görelim. Ölüm geldiği zaman ölmeyin de göreyim sizi. Siz öleceksiniz, kaçışınız mı var? Yani Allah herkese bir ne vermiştir? Miat vermiştir, misak vermiştir ve Rabbim sözünün eridir. Allahu Teala asla sözünde en ufak bir sapmaya izin vermez. Ve kaderde takdir ettiği şey de yeri yerini bulur. Birine 100 sene ömür vermişse o 100 sene boyunca Allah'a en ağır şekilde hakaret etse, en ağır küfrünü ortaya koysa Rabbim ona müdahale etmez. Tam miadını bekler. Çünkü Hud suresinde ne diyor? Bekleyin çünkü biz de beklemekteyiz. Bu bir tehdittir yani. Kimlere? Allah'a isyan edip Allahu Teala'ya meydan okuyan, kibir ile, nefsani bir vasıf ile Allah'a karşı kibir gösterisi yapanlara veya sapkınlıklarını, azgınlıklarını ortaya koyanlara açıkça Allahu Teala biz size mühlet verdik ama o kadar da kaçacak bir yeriniz yok. Çok da uzun kalıcı değilsiniz. Çünkü dünya hayatındaki 100 sene ahiretin belki saatidir, biliyor musunuz? Ahirette saat bile değil. Hatta düşünün ki Peygamber aleyhissalatü vesselam fakir mümin, zengin müminden 500 sene, dünyanın senesiyle 500 sene önce cennete girer diyor. Hadisin devamında diyor ki halbuki diyor ahiretin bizim 500 senemiz ahiretin yarım günüdür diyor. Yarım günüdür diyor yani. Yarım gün sonra yani ikisi aynı anda mizana çıkar. Biri öğlene cennete girer, öbürü akşama doğru girer. Ama bu buranın 1000 senesidir. Düşünün yani. Böyle bir zaman kavramı var. Onun için Nebi aleyhissalatü vesselam eğer insanlar Allahu Teala'nın dini için çalışmayı terk eder, nefislerini ve egolarına göre hareket ederlerse mutlaka kaybederler. Maalesef biz de kaybediyoruz. Her geçen gün biraz daha maneviyatımız gidiyor. Her geçen gün biraz daha dini olarak zayıflıyoruz. Ve kuvvet ve güç de nefisten ve şeytandan yana işliyor. Yani bu dünya hayatı o kadar geçici, o kadar kısadır ki bir lahzaya bakar, bir an, bir saniye, bir saliseye bakar. Bir gün buradan çıkarız, trafik kazasında ölürüz. Bir gün buradan çıkarız, depremde ölürüz. Bir gün buradan çıkarız, akşam kalp krizinden ölürüz.
Ama ne şekilde öleceğimiz, nasıl öleceğimiz bizim tarafımızdan bilinmiyor. Yalnız herkese bir miat, bir mühlet verilmiş. Düşünün ki 100 tane mum yakarlar. Kimi 10 dakika sonra söner, kimi 1 saat sonra söner, kimi bitinceye kadar söner. Yani kimin mumunun ne zaman söneceği meçhuldür yani. Herkese bir mühlet verilmiş, bir çizgi atılmış, çizgisi dolanır, <coughs> dolanın mumu söner, ruhu alınır, hayatı biter yani. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Onun için mümkün mertebe bir Müslüman kendisini sorgulamalı. Nasıl sorgulamalı? Ben bu dünya hayatına ne için geldim? Bu dünya için koşuşturmamın neticesi beni nereye götürecek? Yarın Allah'ın huzuruna çıkarsam veya bu gece ölürsem ben Rabbime ne hesap vereceğim? Benim verecek bir hesabım var mı? Bunu sorarsanız cevabınızı da bulursunuz. O zaman anlarsınız ki dünya hiçbir anlam ifade etmiyor. Dünya çok boş, çok anlamsız. Boşu boşuna burada bir çaba içerisinde ömür harcıyoruz. Başka bir şey değildir. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten ayırmasın. İlahi salli ve sallim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhadai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha. Ve selam.